Ben kendimi değersiz hissediyorum.
Bir dakika. Sen bu cümleyi ve benim danışanım olarak bu ofiste mi söyledin sen? Duydun mu? Bize değersiz dedi. Canım benim. Sen değersiz olsan öncelikle seni ben danışan olarak almam, biliyor musun? Benim ofisimde herkes benim sayemde kendi ışığını bulur. Bir dakika ya. Bir dakika. E, Aslı beni takip ediyor mu? İki dakika Instagram'a bakacağım. Bayağıdır fotoğraflarımı beğenmiyor da. Heh, tamam, takip ediyormuş. Yani benden önce o beni takipten çıksaydı var ya, ben şu an burada sen bana terapi yapıyor olurdun. Şimdi başla. Ben muhteşemim.
E, Ben muhteşemim.
Daha özgüvenli şekilde. Daha yüksek. Seyirciye ulaş. Ben muhteşemim.
E, Ben muhteşemim.
Harika. Şimdi biraz da beni alkışla. Yani neticede benim sayemde kendini buldu.
E, psikolog bey, ben aldatıldım.
Hı, demek öyle. Şimdi kalkıyorsun, kendine bir kahve alıyorsun. Sonra aynaya dönüp ne diyorsun? Benimle oyun oynayanı oyunun ta kendisi yaparım. Haydi çık. Yeni bir hayat başlıyor. Git ve o salatalığı terk et. Seni aldatmış olması hiç problem değil. Yeter ki aldatan sen ol. Ama olur da onu affedersen. Hı. Biliyor musun, bu arada ben de bunu yaşamıştım. Ama ben aynı anda üç kişiyi terk ettim. <laughs> Bu arada diyorum ki seansları artık buzdolabında mı yapsak, böyle karanlıkta ve mum ışığı yakarak? Yani biraz farklılık olsun.
yüz on yıllık ilişkim bitti, çok üzgünüm.
<laughs> Ama hiç üzülme. İlişkin bitmiş olabilir. Ama sen bitmedin. Kesecek yerler bitti mi? Asla. Şimdi kalkıyorsun, çantanı alıyorsun, ucuz bir uçak bileti buluyorsun ve seyahate çıkıyorsun. Nereye olursa. Duygularını bastırma. Ya da bastır. Uçaktayken bastır. Yanındakilerini rahatsız edebilir. İnince bastırmamaya devam et. Param mı yok? Tamam. Bu seans da benden olsun. Son otuz altı seans da bendendi. Hem bir video izlemiştim. Böyle cennette yılın enerjisi ödülünü falan alıyordu yay burçları zaten. Senin karnın mı guruldadı? Kalk. Kalk, ben seni yemeğe götürüyorum. Ben ısmarlayacağım. Hadi.